6 Temmuz 2007 Aydın ili Söke ilçesi Burunköy mevkiindeyiz. Aslındayız. Bu bölgeye İncal OMG ve 3.15 kullanıldı. Yılmaz Serbest isimli bir çiftçimize ait tarla. Şimdi içindeki kavunları göreceğiz. Ve çiftçimizle bir söyleşi yapacağız. Buranın bakımını ürün tarımdan ziraatçı Ali San abi yaptı. Hep beraber göreceğiz. Daha sonra bir söyleşi yapacağız. Daha içerideki kavunları görmüyoruz. Yaprak çekimindeyiz. Söke ilçesi Burunköy mevkiinde.
Çekiyor musunuz?
Çekiyorum abi. Buyur Yılmaz abi.
Bunlar olgunluk safhasına gelmiş kavunlar. Bunlar bir hafta 10 gün içinde olacak.
Evet.
Şunlar bakın.
Yeni olmuş.
Alabilirsiniz.
Evet.
Arkasından bunlar geliyor.
Evet.
Ondan sonra bu geliyor. Şu. Görebiliyor musunuz?
Evet abi, ben alıyorum şu anda kamerayla.
Kademe kademe.
Kademe kademe geliyor.
Ha, bu sırasıyla gidiyor.
Şu yapraklar hep
Bu hasat aşağı yukarı 2 ay falan sürüyor.
2 ay sürüyor.
Evet.
Abi de şu kavunları elle tutsak tam ikisi de yeşil olduğu için elinizin üstünde dursa gözükmüyor Yılmaz abi.
Şunun mu? Şunları mı?
Evet, bunlar olgunluk safhasında olan bir hafta içinde olacak.
Evet, evet. Bu bir hafta içinde olacak. Ondan sonra şu olacak. Şu olacak.
Evet, daha sonra.
Ondan sonra bu olacak. Sonra bu olacak.
Evet.
Şu. Ondan sonra şu olacak. Şimdilik görünen en son bu olacak.
En son 2 ay toplayacağız yani biz bunları.
Evet.
Allah nasip ederse.
Bak burada bir değişik kademesi var.
İnşallah.
Aynı kavunun.
Evet Alisan abi.
Şu. Daha buna ben yani belki 6-7 kademe kavun var burada.
Evet, şuradaki görüntüler de çok güzel. Yapraklardan göremiyoruz kavunlarımızı.
Bakın işte dökmüş, bak bu yeni dökmüş.
Bak bir tekrar döküyor. Yapraklardan o kadar çok ki Allah bin bereket versin.
Şöyle.
Sonra irilikleri çok önemli bak.
Evet, irilikler önemli diyor Alisan abi.
Bakın şurada kaç tane?
Bakın bir sayalım. Bir sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
Zincir gibi.
Evet.
Evet.
Zincir gibi. 6 tane kavun
Şu olmuşu,
Yaklaşık.
bir arada.
şu olmuşu,
Olmuşunu çekelim.
Evet.
şu olmuşu, bu hasada gelmiş.
Evet, hasatta kavunumuz şu anda.
Ondan sonra bak geride geliyor.
Evet.
Bu da şu hasatta.
Hasatta. Evet.
Şu kesilip
Hasada gelen kavunun en ufağı Yılmaz Bey 2,5 kilodan aşağı kavun var mı burada?
yok yok. 3
Hasada gelen
4-5 kilo.
kilonun üstünde.
4-5 kilo olan da var.
3 kilonun üstünde 5 kilo 6 kiloya kadar çıkıyor.
5-6 kiloya kadar çıkıyor.
Yine hakeza öyle. Bak.
Abi şurayı da çek istersen bak.
Geliyorum. Geldim Yılmaz abi.
Bakın şimdi bu hasada gelmiş.
Evet.
Bu kesilebilir. Bak yanında olmak üzere.
Olmak üzere yapraklardan.
Bir daha olmak üzere.
Evet, bir daha olmak üzere.
Ararsak diğerlerini buluruz. Çok pahalı olduğu için kavun bulmakta zorluk çekiyor.
<laughs> Evet.
Bakın gene hasada gelmiş.
Yoğun bir yaprak ve çiçekte. Çiçek olunca kavun iyi oluyor.
Keyifli, keyifli demek ki.
Keyifli demek. Yani çiçekteyken keyifli demek. Yılmaz abi, buraya İncal OMG ve 315 kullandık.
Efendim. Evet, evet.
Nasıl bir gübre abi?
Çok iyi bir gübre. İşte görüyorsunuz. Görünen göz kılavuz istemez.
<laughs> Numunesi burada.
Numunesi burada.
Yani ben çok yeri gezdim de bu şekilde kavun görmediğim için bunu çekmek <laughs> zorunda kaldım.
Evet. Doğru.
Yani ben sizi tebrik ederim.
Tabii şimdi iddialı bir kavun tabii ki.
Çok güzel bir kavun yetiştirmişsin.
Tabii Aliksan Bey'in yardımları oldu.
Teşekkür ederim.
Tabii Alisan abim de, buyur Yılmaz abi.
Aliksan Bey'in bize şey yönünden yardımları oldu, ilaç yönünden. O sayede biz bunu bu şekilde getirdik.
Evet Alisan abi, artık seni tanısınlar bakalım. <laughs> Artık hiç çekmedik seni.
<laughs> Ürün tarımda emekli ziraat teknikeri Ali İhsan Küçük. Yılmaz Bey'le bizim mazimiz bayağı eski. Ben 1974 yılından beri Bağarası'nda 17 yıl süreyle görev yaptım. Ve görev alanım içerisindeki köylerden birisi de Burunköy'dü. Yılmaz Bey'in çiftçiliğini daima takdir etmişimdir. Kavun üretimi yaptı, mısır üretimi yaptı, efendim pamuk üretimi yaptı. Yaptığı her işi de güzel yaptı.
Bunların hepsine İncal OMG kullandı.
Bu iş de güzel oldu. Ha, biz de mesleğimiz gereği tabii teknik yönden, ilaç yönünden, gübreleme yönünden Yılmaz Bey'e önerilerde bulunduk. Sağ olsun o da esirgemedi, uyguladı. İnşallah sonu da iyi olur diyorum ve kendisini kutluyorum.
Ben de çok tebrik ediyorum.
İnşallah. Şimdi çok şey bir yıl,
Gerçekten böyle bir kavunu.
Evet.
çok tehlikeli bir yıl. Evet. Eğer bu tehlikeli yılda biz bu kavunu bu şekilde muhafaza edebilirsek büyük başarı. Bunlar tabii bu gübrenin ve ilaçların sayesinde olacak.
Evet.
İnşallah.
Şimdi biz tabii ki bilmeyen arkadaşlar için de söyleyelim. 2007'nin Temmuz ayı çok felaket sıcak geçiyor. 50 derecenin üstüne varıyor sıcaklar.
Evet.
Evet.
Muhafaza çok zor. Yeşili muhafaza etmek çok zor.
Kışı kurak geçti.
Kışları kurak geçti.
Evet. Normal yağışın bölge ortalamasının yarısını bile alamadık yağış olarak.
Evet.
Yeraltı su kaynaklarımızda dahi azalma var. Toprağın tavında bir eksiklik var. Bunu sulamayla, dengeli sulamayla telafi etmeye çalışıyoruz ama doğadaki bozulan dengeleri insanın düzeltme şansı sonradan çok az oluyor.
Evet. Alisan abi en fazla İncal OMG verdiğimiz çiftçilerden bir tanesi elde.
Evet, evet Yılmaz Bey en çok kullananlardan biri. Hemen bu tarlanın öbür tarafında, setin öbür tarafındaki Mısır'da da aynı şeyi kullandı. İnşallah onda da iyi neticeler bekliyoruz. Sulamada bir problem yaşamazsak.